Merhaba çocuklar. Şimdi ekrana gelecek görselleri dikkatli bir şekilde inceleyiniz. Duvar saati, dümen, tekerlek, direksiyon. İncelediğiniz görsellerde bazı açılar renkli olarak verilmiştir. Eğer dikkatinizi çekmediyse ya da yeniden incelemek isterseniz videoyu başa sararak izleyebilirsiniz. Duvar saati, dümen, tekerlek, direksiyon. Sizce bu nesnelerde bulunan dört açının ortak bir özelliği var mıdır? Varsa bu özelliği ve nedenini açıklayınız. Açıklamalarınızı yorum bölümüne yazınız. Etkinliği başarıyla tamamladın. Tebrikler.